Kamil, bak şu gıygıycıları kov. Bunlar benden para istiyor. Bak bunları ben çağırmadım, gönder gitsinler.
Sürpriz olsun diye Salih, seni şımartmak için.
Üf, ben hiç sevmiyorum böyle şeyleri ya. Darlandım vallahi. Bu nedir? Şampanya ne lan? Bira mira yok mu? How are me your mother? Bu ne? Kıymetliymiş. Şş, oğlum bir bak buraya bak. Yemeğimden çok saç ayıkladım. Ay çöreğini ısırdığımda içinden fırıncı ustasının ayak tırnağı bile çıktı. Ama bu nedir arkadaş ya? Bunu bunun içine nasıl düşürdünüz? Bu yüzük kiminse çıksın hemen bana hesap versin.
Bir saniye hayatım, sen yanlış anladın. Alabilir miyim?
Garson, şu kemancıları da gönder. Bak bunlar benden para sızdırmaya çalışıyor. Bak şuradaki uzun saçlı bıyıklı adam Godaman'a benziyor. Gitsinler onun başında çalsınlar.
Beyefendi ısrarla anlamıyorsunuz. Bu görülmemiş bir şey. Nasıl bir şey bu ya?
Niye atar yapıyorsun lan?
Salih'im, hayatımın erkeği. Ben mutluluğu sende buldum. Benimle evlenir misin?
Of. Hep aynı şeyler ya. Bir diz çökmeler, Salih benimle evlenir misin demeler. Biriniz de Salih benimle eğlenir misin demez ki. İşte ben bu yüzden hep yabancı sularda yüzüyorum.
Ya lütfen hayır deme.
Tamam, düşüneceğim.
Aşkım.
Ya düşüneceğim dedim, şımarma hemen, otur. Ya kusura bakmayın ya. Aşk acısı işte, sapıttı. <laughs> Ankara'nın bağları var mı lan?